Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Hadi bakalım, güzel bol enerjilerinizi toplayın. Böyle bir çaylarınızı, bir kahvelerinizi alın. Güzel, sakin, dingin bir kafayla videoyu izlemeye başlayın. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz ki artık ayın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Temmuz biraz zor geçti. Sizlerde durumlar nasıl bilemiyorum. Zor açılar altında geçti. İmtihanımız biraz ağır oldu gibi Temmuz ayında. Keza öyle zaten gökyüzü de sertti. Onun sıkıntısını yaşamış olduk. Umarım sizlerde durumlar iyidir. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Biliyorsunuz pazartesi ve çarşamba genel olarak böyle bir karma yapıyorum. Yani ne çıkarsa veya işte aklıma o an enerji olarak ne gelirse bunu yapıyoruz. Ama yine söylüyorum, genel olarak biliyorsunuz ki her cumada en derin bilinçaltı okuması gerçekleştiriyoruz. Bugün de eril dişil açılımı yapacağım. Bu nasıl? Bilenleriniz biliyordur. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma da hoş geldin dileklerimi iletiyorum. Hem onlara da bilgi olmak adına söylüyorum. Yani benim eril dişil konuşturmam farklı oluyor. Bilenler biliyorlar. Kişinin sana karşı, senin ona karşı davranış şeklin, hissettikleriniz, düşünceleriniz, bunları derin derin araştırarak gidiyorum. Hadi bakalım başlayalım. Derin bir nefes alın ve videoya güzel bir şekilde konsantre olun. O kişiyi bir aklınızdan geçirin. Ana gelin, anda kalın diyerek başlayalım. Şimdiden yorum yapan, bana destek olan elleriniz dert görmesin. Hadi bakalım. Buraya iki tane kart geldi. Kendiliğinden gelen kartlar candır. Ne yapıyoruz? Geri bırakmıyoruz. Gelen bizimdir.
Bakın buraya da tekrar bir tane koydum gördüğünüz gibi. Yani bunların hepsi böyle bir fark etmeden oluyor. O halde ne yapıyoruz? Onları da geri almıyoruz. Evet, şimdi bu kısım, şu kısım beni dinleyen arkadaşlarım için, burası da aklınızdaki kişiler için. Şimdi umarım güzel, hayırlı bir açılım olur. Şifa olmasını diliyorum. Şifa getirmesini diliyorum. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi senin davranış şekline başlayalım. Oo, çok güzel. İmparatoriçe olarak geldin. Yani ne demektir bu? Artık sınırlarımı çizmeye başladım ve artık sınırlarımı çizmeye öğrendim. Kendimden, ne istediğimden, ne beklediğimden çok fazla eminim. Artık bir şeyler <clears throat> benim kontrolümün dışında gelişiyorsa burada kaderin bir müdahalesi olduğunu düşünüyorum ve bunun için mücadele vermiyorum. Belki de devamlı yanlış yerde, yanlış kıvamda aradım. Aslında görünen açıktı, belki de ben görmedim. Bana sunulan belliydi, belki de bunu ben almadım. Artık yanılsamamak için çok fazla mücadeleye girmiyorum. En azından yanlış bir yere, yanlış bir konuma, yanlış bir duruma odaklanmıyorum. Ama onun da beni araştırdığını, merak ettiğini biliyor ve hissediyorum. Belki de bu kadar çok sınırlarımı çiziyor olmam onda daha çok merak duygusu uyandırmış. Belki daha çok kendi içinde bir takım düşüncelere girmiştir. Onun sana karşı davranış şekline baktığım zaman kişi çok fazla hareketli olabilir. Yani kendi hayatına entegre olmuş olabilir, çok fazla akışta olan, ne istediğini bilen, tamamıyla kendi hayatında olan, sabırlı, dingin, yavaştan alan, bu tarz enerjilerde size kendini gösteriyor olabilir. Neden? Çünkü kendini bu şekilde göstermek istiyor.
Burada belki de bunu yaparak kendi hayatına bakabilip bakamayacağını, sensiz ne kadar çok ilerleyip ilerleyemeyeceğini düşünüyor. Evet, dinginim, sabırlıyım, şu an kontrollü hareket ediyorum, hayatımı kontrollü bir şekilde idame ettiriyorum ama hala sana karşı içerimde de harekete geçme isteği, harekette bulunma isteği var. Yani hala bir aktiflik olur mu? Bir şeyler olur mu gibi bir takım düşünceler içerisindeyim. Bak, sen kendini imparatoriçe olarak vermiştin, o da seni imparatoriçe olarak verdi. Sen gerçekten kadının ilahi ışığın hüzmesisin. Sen ne istediğini bilen, sınırları olan, nerede durmasını bilen, ne yapmasını bilen bir karaktersin. Senden bana bir adım gelse o kadar çok mutlu olurum ki, çünkü sen gerçek bir imparatoriçesin. Sen istediğini alır, korkusuzca istediğin için savaşırsın. Bu kadar dingin durmamın sebebi, hareket eylemde belki kısıtlamaların olması, belki geride durmamın sebebi sana olan duygularımla hesaplaşıyor olmamdan kaynaklı. Peki senin ona karşı hislerin neler diye baktığım zaman dedin ki ben aradığımı bulamadım onda. Yani <clears throat> Seda sanki benim beklentilerimi karşılamadı. Gerçekten çok emek vermiştim. Belki de hiç yapmayacağım şeyleri ben onun için yapmıştım. Hiç bürünmeyeceğim bir kişiliğe onun için bürünmüştüm. Ama şu an baktığım zaman gerçekten emeklerimin karşılığını alamadığımı, bakın karşılığını bulamadığımı görüyorum. Şimdi baktığımda aramıza giren koskoca bir zaman var ve ben acaba tekrardan gelir mi diye de düşünüyorum. Ona karşı duygularım var mı? Var. Kadehlerin sultanıyla geldin. Aslında gelse keyifli yaşamam için, özellikle daha mutlu olmam için, daha çok keyifli yaşamama sebebiyet verir ama ben emek veremem. Ben tekrardan emek içerisine giremem. Evet, onu seviyorum. Evet, ona karşı duygularım var. Ama o benim ne zaman onun ayağına gitmiş olsam, ne zaman bir emeğe, bir çabanın içerisine dahil olmuş olsam, o emeklerimin, istediğimin karşılığını hiçbir zaman net bir şekilde alamadım. Evet, onun hayatına başka insanların gireceğini biliyorum.
Belki başkalarıyla da flörtleşecek. Ama şu an ona adım atmaya, tekrardan onun için çabalamaya ne gururum ne egom izin veriyor dedin. Peki onun hisleri nelerdir sana karşı diye baktığım zaman biriniz değnek yedi, tılsım yedilisi verirken biriniz tılsım sekizlisi veriyorsunuz. İkiniz de aslında mantık düşüncesinde ilerleyip mantık dualitesini oturtturmaya çalıştığınız konuların olduğunu görüyorum. O da diyor ki sen gerçekten çok emek verdin. Yani resmen bakın karşılıklı birbirinizle konuşuyorsunuz. Şimdi şöyle göstereyim. Sende çıkan buydu, onda çıkan bu. Evet, sen gerçekten emek verdin. Sen sevgini, beni istediğini, benimle ilgili hayallerini, benden beklentilerini her zaman açıkça dile getirdin. Ama diyor ben sana dürüst olmadım. Sana karşı dürüst olmadım. Sen benim için uğraştığında, sen benim için çaba sarf ettiğinde ben her zaman can yakıcı davrandım. Canını yakmaktan hiç korkmadım. Kendi hayatımdaki maddi telaşelerimi, kendi hayatımdaki problemlerimi, kendi hayatımda sıkıntılarımı sana aksattım. Bir nevi acısını senden çıkardım. Ama şu an bakın dinarların süvarisi der ki ey kalbim senin için müjde var. Tekrardan bir şansımız olur mu konusunda, tekrardan seninle bir şansımız olur mu diye düşündüğümde benim için en müjde aldığım bir haber olurdu. Ama sen acaba bana gerçekten o fırsatı verebilir misin? Ben o fırsatı acaba senden görebilir miyim? Her gece seni düşünmekten saatim, zamanım ilerlemez oldu. Benim için zaman geçmiyor. Peki senin kişiyle ilgili en güncel düşüncen nedir diye sorduğum zaman sınırların çok net arkadaşlar. Yani burada seni bayağı bir kızdırmış olabilir. Dedin ki şu an aldığım kararın arkasında durmaya çalışan, aldığım kararı net bir şekilde uygulamaya çalışan, ona soğuk bir tavır içerisindeyim. Soğuk bir tavrım var. Kendimden ödün vermek istemiyorum. Onun hayatında şartları koşulları varsa benim de hayatımda şartlarım ve koşullarım var. O benim için kendi şartlarından ödün vermiyorsa benim de artık çizgilerim belli.
Bu sefer ben kazanmak istiyorum. Yani onu ben kazanmak istiyorum. Her zaman zaferler onun oldu ama bu sefer benim olsun istiyorum. Benim için doğru muydun? Yani ben seni gerçek bir aşk gördüm. Özellikle değneklerin üçlüsü der ki aşk seçilmişler için bir gemidir. Ben seni hep doğru insan olarak gördüm. Benim için önemli bir ruh, benim için önemli bir insan, hayatıma çıkan bir dönem, hayatıma çıkan en büyük mucize olarak gördüm. Ama şu an öyle bir konuma geldim ki gerçekten doğru insan olup olmadığını sürekli bir düşünür halde buldum kendimi. Onun seninle ilgili düşüncelerine baktığım zaman seninle bir konuşmak, açık açık dertleşmek, içimden geçenleri sana en net, en doğru, en akıllı şekilde aktarmak istiyorum. Biliyorum ki o zaman dengeye uyuma gelebiliriz. Benim gözümde çok özel bir yerdesin. Benim gözümde auran, etkin, enerjin çok büyük ve çok yüksek. Ve senden etkileniyorum. Ama senin kalbini de kırdım. Çok fazla farkındayım. Seni çok incittim. Seni çok yıprattım. Bunun da farkındayım. Ama şu an seni ertelemek zorunda kalıyorum. Kendimle ilgili kararlar almam için, kendimle ilgili bir yol kat edebilmek için, özellikle kendi dünyamdaki maddesel dünya, maddesel boyuttaki işlerimi düzene koymak için birazcık daha zamana ihtiyacım var. Seninle ilgilenemiyorum. Güçlü kalmam için acıya ve yalnızlığa ihtiyacım var dedi. Ne kadar uyumlu ve senkronize geldi gördünüz mü? Bu enerjiye dahil olmak istiyorsan abone olup bir yorum bırakman yeterli olacaktır. Şimdi şöyle bir tek soru sorup videomuzu sonlandıralım. Onunla tekrardan bir şansın var mı? Onunla tekrardan bir şansın var mı? Hep kupalardan verdi dostlarım. Abo var var, çok güzel. Mükemmel yani buradaki tüm olumlu enerjileri, buradaki tüm olumlu duyguları hayatımıza çekiyorum. Değnek asıyla o beklediğiniz fırsatlar, o beklediğiniz mucizeler bir anda gelsin, bir anda sizi bulsun. Hiç farkına varmadan bir anda kendinizi çok güzel bir aşkın içerisinde bulun. Çünkü burada diyor ki bu kişi sana duygularıyla gelecek. Niyeti aslında seninle anlaşmak, uzlaşmak, orta yolu bulmak.
Seninle anlaşmak için gelen, seninle konuşmak açık açık gelen birisi var burada ve diyor ki bizim seninle tekrardan bir fırsata, tekrardan bir şansa ihtiyacımız var. İçinde bulunduğumuz durum böyle bitmemeli dedi. Uyumlandıysan alıp kabul edebilirsin. Kendine çok iyi bak. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kal.